Safra kesesi ağrısı nasıl geçer? Safra kesesi iltihabı tedavi edilmediğinde enfeksiyon ve safra kesesi duvarında yırtılma gibi ciddi sorunlara yol açabilir. Tedavi genellikle antibiyotik kullanımı içerir ancak ciddi vakalarda safra kesesinin cerrahi olarak alınması gerekebilir. Safra kesesi taşının en belirgin semptomu olan safra kesesi ağrısı, taşın safra kanallarını tıkadığı durumlarda ortaya çıkmaktadır. Safra kesesi taşının tek tedavisi cerrahi operasyonlardır. Safra kesesi hastalıkları sindirim sisteminin işleyişini doğrudan veya dolaylı olarak etkileyen önemli hastalıklardır. Safra kesesi ile ilişkili hastalıklar başlıca şu şekildedir. Kolelitiazis yani safra kesesi taşı, safra kesesi iltihabı, kolesistit, safra kesesi kanseri. Hafif ağrı için reçetesiz satılan ilaçlar hemen rahatlama sağlayabilir. Uzun vadede beslenme ile ilgili değişiklikler safra kesesi taşlarının sancı yapma riskini azaltabilir. Şiddetli ağrı veya ateş ve sarılığın eşlik ettiği ağrı için derhal acil tıbbi yardım istenmelidir. Safra kesesi ağrısı, safra kanalına çıkış kanalının kısmen veya tamamen tıkanması, içinde safra birikmesi, şişerek ağrı veya iltihaplanmaya neden olması durumunda ortaya çıkar. Safra taşlarının ilaçlarla çözülmesi, taşlar kolesterolden oluştuğunda ve safra kesesi açıklığı engellenmediğinde büyük olasılıkla başarılı olur.